Arkadaşlar, Oyuncak Sino kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araçları tanıyacağız. Öncelikle araçlarımız: ambulans, posta aracı, polis aracı, itfaiye aracı ve özel güvenlik aracı. Bunun yanı sıra bir mikserimiz ve bir vinçimiz var. Ve vinçimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, vincimizi açıyoruz. Evet, vincimizin yanına mikserimizi de ilave ediyoruz. Bugünkü iş araçlarımız sizler için. Bir adet mikserimiz, metal zemine sahip, sürtme özellikli bir aracımız. Onun yanı sıra bir ambulansımız. Sürtmeli, metal, çek bırak ve sesli. Ve onun yanı sıra posta aracımız. Ve posta aracımız. Evet. Ve polis aracımız geliyor. Polis aracımızın yanına da tabii ki güvenliğimizi sağlamak için canla başla savaşan itfaiyemiz geliyor. Onun yanına özel güvenlik arabamız geliyor. Muhteşem bir araç setimiz sizlerin hizmetinde. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızda sizlerin istediği oyuncak tanıtımlarımızı bildirmeyi unutmayın.